Evet sevgili takipçilerim, bugün sizlere İstanbul Kadıköy ilçesi Fikirtepe semtinden bahsedeceğiz. Burada biliyorsunuz uzun zamandan beri kentsel dönüşümle alakalı bir takım sıkıntılar çıkmıştı. Şimdi devlet eliyle tamamıyla Fikirtepe yıkılıyor. Ben size yıkım aşamasındaki bazı görüntüleri, videoları paylaşacağım. Bizi izlemeye devam edin. Düşünce ve görüşlerinizi yorumlara belirtiniz. Abone olmadıysanız kanalımıza abone olmanızı rica ediyoruz. Şimdiden iyi seyirler. Evet, görüyorsunuz çalışmalar tüm hızıyla devam ediyor. Şu anda bu binanın yıkımı gerçekleşecek. Bütün iş makineleri çalışıyor, görüyorsunuz. Evet, görüyorsunuz. Bakın. Kaç yıllık binalar şu anda dakikalar içinde yerle bir oluyor. Bu arada güvenlik tedbirleri de alınmış. Bilginiz olsun. Her taraf toz toprak içinde, toz duman içinde. Yıkım ne zamana kadar devam edecek?
Efendim?
Yıkım ne zamana kadar devam edecek?
6 ya.
He?
Benim bildiğim 6 abi.
6 ay mı?
6 ne?
Ne kadar?
Saat 6.
Ha, 6'da bitiyor. Yarın devam edecek mi?
Yarın mı? Edecek edecek.
Aha.
Verdim. Ayıp ediyorsun ya sen.
Bakıyor muydu? Kaç metre bu? 30. Ertan abinin kaç metre? 36.
Abi sen operatör müsün? Ha, 30 metre değil. Biliyorum içinde de oğlum ya yarın.
Onu şu an şeyden Evet, o kadar.
Kaç yıllık binalar tek kalemde gördüğünüz gibi gidiyor. Şöyle yukarı doğru sol taraf yıkılacak katları. Evet, şu anda canlı canlı bir yıkımı sizinle paylaşıyoruz sevgili takipçilerim. Evet. Operatör yıkmaya çalışıyor üst katları. Evet, bak hop. Evet, gördüğünüz gibi tamamıyla bir toz duman bulut yığıntısı var. İnsanlar hayretle izliyor.
Sanki yangın çıkmış gibi. Evet. Bu işler kolay olmuyor sevgili takipçilerim. Görüyorsunuz. Çalışan arkadaşlar zor şartlar altında çalışıyor. Üst tarafı büyük vinçlerle yıkıyorlar operatör. Alt tarafları da küçük makinelerle yıkımına devam ediyor. Evet. İnsanlar hayretle izliyor. Bu yıkım aşaması. Evet. Bu binalarda yıkım. Evet. Fikirtepe kentsel dönüşümden bir kısım binalar yapılmış. Arka tarafları görüyorsunuz. Bunlar Mandıra Caddesi'nin metrobüsten Merdivenköy'e giden tarafta sol tarafta bulunan yerlerdir. Sağ tarafta yıkım olmuyor. Mandıra Caddesi metrobüsten Merdivenköy tarafına, Göztepe tarafına giden sol taraftaki bölgeler yıkılıyor. Evet. Bunlar bu sabah 17 Ekim Çarşamba 2021 tarihinde komple yıkıma başlamış. Evet, arka tarafta görüyorsun. Arka tarafları daha önceki müteahhitler yapmış, bitirmiş bir kısımları. Bunlar ön tarafta yapılacak, tekrar yeni bir yaşam alanı oluşacak burada da. Ne oluyor burada abi? Selamünaleyküm.
Yok. Aleyküm.
Ne haber? Fikirtepe'yi yıktınız abi ya.
Aynen abi, ne yapalım?
Bu Göztepe'ye kadar devam edecek mi?
Nereye?
Göztepe'ye kadar.
Gidebildiğimiz kadar bana kalsa Esenyurt'a kadar gideyim abi.
Valla. Nasıl çalışmalar gidiyor? Evet, görüyorsunuz. Bu yol tamamıyla trafiğe kapanmıştır. Yaya yoluna açık, tedbirler alınarak. Evet, iş makineleri çalışıyor.
Görüyorsunuz. Evet, herhangi bir şey olduğu zaman ambulans falan bekliyor burada. Güvenlik güçleri var, polisleri var. Tamamıyla geniş güvenlik tedbirleriyle yıkım gerçekleşmiştir. Devam ediyor. Bakın görüyorsunuz. Bu aşamada canlı canlı şu an yıkımdayız. Burada hurdacılar demirleri almış. Kimilerine. Selamünaleyküm. Hacı abi ne oldu? Fikirtepe'yi bitirdiler ya. Ne diyeceksin abi? Kameraya bir şey konuş.
Ya valla ne diyeceğim abi? Olan bizim mallara oldu.
Niye?
Sökülmemiş binayı da yaktılar.
He, zaman kalmadı değil mi?
Zaman kalmadı, yetiştiremez.
Siz şimdi ne yapıyorsunuz? Demir mi alıyorsunuz?
İşte kepçe yıkacak, artık alabildiğimizi alacağız, alamadığımızı.
Demirlere. Ekmek parası sizin içinde.
Hepsi gitti abi. Yani burada 20 tane eleman çalıştı.
İyi, Allah kolaylık versin.
20 tane elemanı harcadı.
Anladım. E ne olacak şimdi?
Vallahi abi şimdi ne olacak? Zarardan başka bir şey yok abi.
Sen bir şey diyecek misin? Bir şey olmaz, korkma ya. Biz biziz. Allah kolaylık versin. Tamam hocam. Evet, görüyorsunuz arkadaşlar. Canlı canlı yıkımlar görüyorsunuz.